Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Benim de yeni duyduğum ve biraz araştırdığım sorgum tahılı, süpürge darısı, Hint darısı gibi isimlerle de anılmakta olan, farklı kullanım alanlarına sahip, Afrika kökenli ama ülkemizde de yetişebilen değerli bir tahıl ürünüdür. En önemli özelliği ise glutensiz olmasıdır. Bu yüzden çölyak hastaları için güvenli bir besin kaynağıdır. Lezzetli, doyurucu ve besleyicidir. Kinoa ya da pirinç gibi tek başına yenilebilir ya da lezzetli salatalara ilave edilir. Ama tıpkı mısır gibi patlatılabildiğinden dolayı harika bir atıştırmalıktır. Sorgum gıda kaynağı olmasının yanı sıra değerli bir hayvan yemidir. Öğütülerek un olarak kullanılır. Genellikle glutensiz hamur işleri ve ekmekler için kullanılmaktadır. Yüksek besin değerlerine sahip olan sorgum ayrıca demir, fosfor, magnezyum, kalsiyum, çinko ve potasyum kaynağıdır. Zengin antioksidanlar içerir. Hatta yaban mersini, çilek gibi kırmızı meyvelerin sahip olduğu antioksidan miktarından daha fazlasına sahiptir. Kilo vermeye yardımcı besinlerden biridir. Yüksek lif içerir. Bağışıklığı korur, diyabet ve hipertansiyonla mücadeleye yardımcı olur. Kan şekerini ayarlar, enerji verir.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.